Kahverengi kokarca ile mücadele ederken dikkat etmemiz gerekenler. Düzenli olarak bahçelerimizi ve kullanılmayan konaklama alanlarını kontrol etmeliyiz. Erken tespit ve müdahale kahverengi kokarca zararını minimuma indirir. Zararlıların bahçede barınmasını engellemek için düzenli temizlik yapmak önemlidir. Budama artıkları, yabani otlar, çürümüş bitki kalıntıları ve benzeri alanlar kokarcalar için ideal bir kışlık yuva oluşturabilir. Bu nedenle bahçede ve çevredeki bu tür alanları ortadan kaldırmalı ve kokarcanın barınma alanını kısıtlamalısınız. Mekanik mücadele büyük önem taşımaktadır. Ergin bir dişi kahverengi kokarca sezonda 300 adet yumurtlayabilir. Yani 10 adet imha edeceğiniz kokarca gelecek sezon için potansiyel 3000 yumurta demek. Bu nedenle zararlıyı gördüğünüz yerde imha etmek büyük önem taşımakta. Kokarcalara karşı entegre mücadele yöntemlerini kullanmalıyız. Farklı stratejiler bir araya getirildiğinde bu zararlılara karşı daha güçlü bir koruma sağlanabilir. Doğru bilgi almak bu süreçte çok önemli. Kokarca ile mücadele ederken uzmanların önerilerini ve güvenilir kaynaklara başvurmanız büyük önem taşımaktadır. Kahverengi kokarca ile başarılı bir şekilde mücadele edip hem doğayı koruyun hem de üretiminizi sürdürülebilir bir hale getirin.